Merhaba, Cambridge IELTS Reading serimizin ilk videosuyla başlıyoruz. Bugün Cambridge IELTS 10 Test 1'in Reading metinleri üzerinde çalışacağız. Önce isterseniz biraz temel bilgilerle de başlayalım. IELTS sınavının Reading bölümünde 3 pasaj ve toplam 40 soru oluyor. 13, 13 ve 14 soru şeklinde. Biz bugün bir seri, yani sınavda çözeceğiniz 40 soruluk bir metin çalışması yapacağız. İlk videomuz birinci pasaj Stepwells. Hem soru tarzları, cevapları nerede bulabiliriz, belki biraz çeviri teknikleri üzerine konuşacağız. İlk soru tarzımızla başlayalım. İlk soru tarzımız true, false, not given. Bazen bu yes, no, not given şeklinde de verilebiliyor. Öğrencilerimin hep söylediği not given olmasa hayat çok daha güzel olacak. Siyah beyaz çok net ama işin içine o gri alan girince sıkıntı yaşıyoruz. True, false, not given isterseniz önce ana mantığını vererek başlayalım. Eğer bize verilen cümlenin paraphrase edilmiş hali, başka bir deyişle rewrite hali metinde varsa bu true. Yani işte bardağın içinde su var. Su bardağın içinde, bardak su ile dolu gibi bir ifade varsa bu true. Bardağın içinde kahve var diyorsa bu kesin olarak false. Bardak porselen, beyaz, içine su konulabilir, kahve konulabilir. Yani konunun etrafında dönüyor ama o konu hakkında bize bilgi vermiyorsa bu sefer not given. Genellikle öğrencileri zorlayan işte bu not given false mu, not given true mu? Bu ikilem arasında biraz kalıyor. Bu ikilemi nasıl çözebiliriz? Buradaki sorularda, cevaplarda nereye odaklanmalıyız? Biz de onlara bakacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Bir defa önce isterseniz çeviri tekniği üzerinden gidelim. Çeviri yaparken ister istemez Türkçedeki cümle yapısıyla İngilizce'deki cümle yapısı farklı olduğundan öğrenciler kelime kelime çeviri yapmaya çalışıyor ve bu da bazen bütün kelimeleri biliyor olmamıza rağmen cümle anlamlı bir halde algılanmayabiliyor. Benim tavsiyem öncelikle bir öznenizi bulun. Özneyi bulduktan sonra o bölümü bir çevirin ve genel mantık olarak da kalıpları, isim tamlamalarını diyelim sağdan sola doğru çevirin. Örneğin Ancient Stepwells, eski kuyular. Stepwells böyle basamaklı kuyulara verilen isim. Eski kuyuların örnekleri, bakın sağdan alıyorum, sol tarafa birleştiriyorum. Sonra cümlenin sonuna gidin ve cümlenin sonundan sol tarafa doğru gelerek Eski kuyuların örnekleri dünyanın her tarafında bulunabilir. Şimdi ilk sorular çok önemli. Çünkü IELTS'teki reading soru tarzlarının büyük bir bölümünde cevaplar sıralamayla ilerlemekte. Yani ilk cevabı bulduktan sonra diğer cevaplar tık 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 aşağıya doğru inmekte. Ben şimdi ne arıyorum? Eski stepwells, eski kuyuların geçtiği yeri arıyorum. Şimdi bugün soruları çözerken şunu fark edeceksiniz. Cevaplar her zaman metnin sadece tek cümlesinde olacak ve IELTS için herhalde anahtar kelimemiz de paraphrasing'tir. Yani bir cümlenin anlamını değiştirmeden onu farklı kelimelerle, bu illaki eş anlamlı kelime olması gerekmiyor. Kelimenin türleri üzerinden de isim halini fiil haline dönüştürerek, sıfat halini isim haline dönüştürerek de aktif cümleyi pasif yaparak da paraphrasing yapabiliriz. Ben şimdi önce ancient stepwells nerede geçiyor? Metnime bakıyorum. İlk geçtiği yeri bulmaya çalışıyorum. Ve stepwells'ten bakın ikinci paragrafın ilk cümlesinde bahsetti. Ve başlangıcındaki cümle unique to this region. Bu bölgeye özel. Halbuki bana verilen cümlede bütün dünyada bulunur diyordu. Burada ise unique dediği için sorumun cevabı false. İkinci soruya geçiyorum. Yine sağdan gelerek çevirelim. Su biriktirmekle alakalı özelliklerinin yanında kuyular pek çok fonksiyona da sahipti. Yine şimdi bir önceki sorunun cevabını bulduğum yerden aşağıya doğru iniyorum. Ve bakın hemen altta during their heyday, böyle çok popüler günlerinde buralar toplanma yeri, boş zaman aktivitesi yeri, rahatlama yeri ve ibadet yeri. Kimler için? Orada yaşayan köylüler için. Fakat en alt sınıf hariç. Demek ki burası sadece bir kuyu, su biriktirme yeri değil. İnsanlar burada toplanıyorlar, boş zaman aktiviteleri yapıyorlar, ibadetlerini gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla ikinci soruma true dedim. 3. Delhi'deki mevcut kuyular başka herhangi bir yerden çok daha Attractive, daha cezbedici, daha çekici. Şimdi tabii burada benim için önemli kelime Delhi. İndim aşağıda bakın Delhi'den bahsediyor. Fakat bu Delhi'deki kuyuların daha çekici, attractive ya da onunla eş anlamlı bir kelime göremiyorum. Acaba bir sonraki paragraf var mı? Orada zaten hiç Delhi'ye girmemiş. Dolayısıyla üçüncü sorum not given oldu. Bu konu hakkında hiç bilgi vermemiş çünkü. Şimdi şeye dikkat edelim not given'larda. Stepwells'lerden hiç bahsetmiyor değil. Delhi'den de hiç bahsetmiyor değil. Delhi'den bahsediyor, kuyulardan bahsediyor ama kuyuların attractive olması ile ilgili bize hiç bilgi vermediği için not given dedik. Bazen öğrencilerim buna false diyorlar. Diyorum ki neden false dedin? E çünkü hocam hiç bahsetmemiş diyor. Zaten olayın da mantığı o değil mi? Yani bahsetmemiş, not given. Verilmemiş yani. Verilmediyse biz kendimiz çıkarım yapıp bahsetmediğine göre demek ki burası çok cezbedici bir yer değil demeyeceğiz. Devam edelim dördüncü soruyla. İşçilerin kuyunun taş basamakları özelliklerini inşa etmeleri yıllar aldı. Şimdi reading'de bazen hatta bazı kitaplarda bunu görüyorum. Böyle keyword uygulaması. İşte sorunun içinden bir kelime seç deniliyor. Bu tabii öğrenciye şu açıdan cazip geliyor. Üzerimde zaman baskısı var. Ben her şeyi okumak yerine bir kelime üzerinden çözeyim diye. Fakat reading'de çeviri yapmadan doğru cevabı bulamayız. Mutlaka bizim cümleyi anlamamız gerekli. Zaten bütün metni okumuyoruz. Oradan bir zaman kazanıyoruz. Fakat cümleyi de çevirmeyip olayı tek bir kelimeye indirirsek bu bir yerden sonra sanki böyle bulmaca çözmeye dönüyor. Halbuki unutmayalım, IELTS sınavı bizim İngilizce düzeyimizi ölçüyor. Dolayısıyla bir cümleyi anlayıp anlamadığımızı kelimeler üzerinden kontrol ediyor. Baktık acaba bu, öncelikle isterseniz Stone Steps, bunlardan bahseden bir yer var mı? Bir bakalım. Metinde steplerden bahsediyor. Fakat herhangi bir şekilde bunun ne kadar süre aldığına dair herhangi bir şey söylememiş. Burada yine steps well var. Dolayısıyla dördüncü soruda not given. Bulamadık bu konuyla ilgili herhangi bir bilgi. Özellikle pek çok yıl aldı işçilerin bunu yapması, inşa etmesi, böyle bir bilgi yok. 5.
Yine önce bir özneyi bulalım isterseniz. Bakın özne kabaca fiile kadar olan kısım komple özne diyebiliriz. Dolayısıyla burada yine sağdan sola doğru gelelim. Bir kuyuda su düzeyinin üzerindeki basamak sayısı yıl içerisinde course of a year alter, change, değişmektedir. Bakalım bu steps'lerden nerede bahsediyor? Geldim. Bakın cevap burası. Bu arada bundan sonraki videolarda da bunu çok duyacaksınız benden. IELTS metni bütün bir metni anlayıp anlamadığınızla çok fazla ilgilenmiyor. Hatta bir paragrafı komple anlayıp anlamadığınızla da ilgilenmiyor. Bir cümleyi acaba anlayabiliyor muyuz? Ama o cümleyi gerçekten bazen bir kelime cevabı bulmamızı ya da yanlış şıkka gitmemize sebep olabiliyor. O yüzden cevaplara dikkat edin. Hep tek cümle. Mesela bakın birinci soruda unique to this region'lı cümleydi. 2 during'li cümle. Tek cümle yani. Ve 3-4 not given'dı. 5'te ise bakın bu cümleyi bulduk. Ne diyor? Su seviyesi yüksek olduğunda kullanıcı, user birkaç basamak inmesi gerekiyor. Su seviyesi, buradaki it yine water level'ı kastediyor. Düşük olduğunda pek çok aşamayı geçmesi gerekiyor. Negotiate belki bir kısmınız için hemen ilk etapta anlaşma gelebilir. Negotiate'in bir anlamı da bir işle başa çıkma demektir. Buradaki o basamakları aşmaları gerekiyor anlamında. Dolayısıyla demek ki su seviyesi yüksek olduğunda birkaç adım atıyorlar ama su seviyesi düşük olduğunda epeyce bir düzey, basamak, oradaki level'da aslında biraz step kastediyor. Dolayısıyla değişiyor yani kullanmaları gereken basamak sayısı. O yüzden 5. soruya da true dedik. Geldik klasik sorularımıza. Mutlaka soruların detaylarına da dikkat edelim. Bir kelime seçmemiz gerekiyor. Ve reading'in en önemli noktası neresi derseniz sorulardır arkadaşlar. Çünkü sorular metindeki spesifik bir bilgiyi bulmamızı istiyor. Bakalım 6. soru ne istiyor? İnsanlar için shade, gölgelik sağlayan kuyunun bölümü nedir diye sormuş. Şimdi ben gölgelikten bahseden bir yer arayacağım. Ve önce cümlemizi işaretleyelim isterseniz. Şöyle soru tipini değiştirdiğimiz için rengi de değiştirelim isterseniz. Bakın şu build'den başlıyor.
Şimdi bu cümleyi çevirmem gerekiyor. İşte taştan yapılan ve sütunlarla pillar desteklenen onlar, nedir onlar? Stepwells'lerden kastediyor. Bunlar pavilion. Pavilion böyle çadır, büyük çadırlar içeriyor. Ama asıl bu soruda bize cevabı verdiren ifade shelter. Barınma sağlıyor. Neden barınma sağlıyor, korunma sağlıyor? Çok böyle kaçılamayan, yakıcı sıcaklıktan. Dolayısıyla bize gölgelik sağlayan yer pavilions. Orayı bir daha özellikle şöyle çizelim. Evet. Peki bir sonraki sorumuz. Güney Rajasthan'da yer alan hangi ciddi iklim olayı makalede bahsedilmiştir? Önce soruyu çok iyi anlayalım. Ve aslında keyword denilen şey elbette aslında o keyword sorunun bana sorduğu çok spesifik nokta. Bir tek o kelimeyi değil ama bir bütün olarak taramam lazım. Acaba nerede geçiyor South'un? Evet, bakın şurada bahsetmiş. Ama ben şimdi bir bilgi arıyorum. Acaba hangi ciddi iklim olayı? Burası 8 yıl boyunca kuraklıkla, drought, suffer. Bununla ilgili sıkıntı yaşamış. Dolayısıyla 7. sorumun cevabı da drought, kuraklık. Hemen araya bir ödev verelim size. Eğer bu iklimlerle ilgili kelime eksiğimiz varsa mutlaka weather başlığı altında bir çalışma yapın. Speaking'de de çok faydasını göreceksinizdir. İşte kuraklık, yağış, sel, bu kelimeleri bilmekte fayda var. 8. sorumuzda günümüzde bu kuyuları en sıklıkla kimler ziyaret ediyor? Şimdi günümüzde dediği için şimdi buralar hep böyle eski medeniyetlerden bahsediyor bakın. Fakat son paragrafta bir today ifadesi var. Nowadays, today günümüze geldi. Ve aşağıda o paragrafın içinde bakın turistler akın akın bu kuyulara geliyorlar. Flock sürü halinde. Dolayısıyla kim ziyaret ediyor? Turistler.
Geçelim yeni soru tipimize bakalım. Böyle fill in the blanks diyebiliriz, boşluk doldurma gibi. Önemli bir soru tipi. Yine bir kelime ya da bir ve veya bir rakam yerleştireceğiz. Soruları reading'de çözerken mutlaka ipuçlarına odaklanmak lazım. Ben metinde nereye gideceğim ve hangi noktaya odaklanacağım? Rani Ki Vav'a gidiyorum. Ve burada 2001 yılındaki bu boşlukları hep X gibi düşünün. 2001 yılındaki X'e rağmen harika durumda. Bakalım. Rani Ki Vav'ı bir bulalım bakalım. Nerede geçiyor? Evet, bakın. Rani Ki Vav. Paragraf da buradan başladı. Şimdi bir ayrımı iyi yapmak lazım. Cevaplar her zaman bir cümleyle eşleşir. Fakat bu biz metinden sadece bir cümle okuyacağız anlamına gelmiyor. Bazen o cümleyi bulmak için iki paragraf, üç paragraf okumamız gerekebiliyor. Fakat cevapla metin içindeki bir cümle eşleşir. Bunu çözerken mutlaka aklımızda bulunduralım. Çünkü en azından kendi öğrencilerimde gözlemlediğim çok fazla bir paragraf, iki paragraf okuyup o okuduklarımızdan çıkarım yapmaya çalışıyor öğrenciler. Hayır. Okumaktaki amacımız o bir cümleyi bulmak. Örneğin 2001 yılında ne olmuş? Bakın aşağıda. Yoksa Rani Ki Vav bütün paragraf. Ama 2001 yılında ne olmuş? Hemen geldim. Bu eski yapı diyor. 7.6 ölçeğindeki depremde ayakta kaldı. Demek ki buradaki neye rağmen ayakta kaldı? Earthquake. Hemen 10. soruya geldim. Bu sefer Surya Kund'u buluyorum. 1026. Zaten dediğim gibi büyük bir bölümünde soru tarzlarının elbette istisnalar var ama sırayla akar. Hemen zaten aşağıda Surya Kund'u buldum. Burada da bir şeyin üzerindeki basamaklar geometrik bir model, pattern üretiyor. Acaba neyin üzerindeki? Geldim. Şurada o geometrik ifadeden bahsediyor. Ve diyor ki basamakların dört yanı, four steps. Aşağıya doğru inen. Dolayısıyla neyin üzerindeki basamaklar? Four sides. O dört tarafındaki basamaklar. O yüzden 10. soruya da four sides dedik.
Ha, pardon. Burayı şöyle yapalım. Şimdi yukarıda bir kelime ve bir rakam diyor ya. O yüzden bunu yazarken dikkat edin. Birini rakamla, birini normal four sides. Böylelikle hocam four sides olursa iki kelime oluyor dememek için bir rakam ve veya bir harf four sides. Geldik yine aynı Surya Kund'la ilgili. Bir kuyudan ziyade neye benziyor acaba? Look like buradaki benim en önemli ipucum diyebiliriz. Bakalım. Ve bakın şurada resemble. Resemble, look like. Than a well, aynen sorudaki yapı. Neye benziyormuş? Hemen tank. Bir tank'e benzediği için 11. soruda tank. 12'ye geldim. Bu sefer Chand Baori'yi buluyorum. Ve diyor ki burası basamakların çok güzel bir görüntüsünü sağlıyormuş. Acaba nedir onu sağlayan? Bir defa önce isterseniz Chand Baori'yi bir bulalım. Ve bize güzel bir görüntü sağlayan şey nedir? Bakın aşağıda on the fourth side diyor. Dördüncü katta. Veranda which are support overlook the steps. Bakın basamakların üzerinde veranda doğru cevap. Ve son soru. Neamrana Kimbaori. Hemen altında zaten. Burada burası iki düzeye sahipmiş. Acaba iki düzey dediği nedir? Hemen indim. Bakın two dedi zaten. Ve two being underwater. Cevabım da iki tane suyun altında kalan. Bu level dediği daha çok hep steps'i aslında kastediyor. Basamağı var demek ki. Underwater. Evet. Şimdi tabii bu videoları izlemeye yeni başlıyorsanız öncelikli tavsiyem bu testleri önce çözmeniz. Çözdükten sonra videolarımı izleyip cevap neredeymiş? Acaba ben o cümleyi bulabildim mi? O cümlenin içindeki acaba bazı kelimeleri bilmediğim için mi yanlış yapmışım? Çeviride mi hata yapmışım? Onları bir kontrol etmenizi tavsiye ederim. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere.